Yarım asır önce bir marangozhanede başlayan bu yolculuk, bugün dünyayı büyüleyen tasarımlara dönüştü. Mirasımız, zamanın ötesinde bir estetiğin temellerini attı. Her detay bir sanat eseri gibi işlenir. Ahşap, metal ve kumaş ustalıkla buluştuğunda lüks sadece bir kavram değil, bir his olur. Biz bu hissi yaratıyoruz. Mobilyalarımız modern yaşamın ihtiyaçlarını karşılamakla kalmaz. Estetiği işlevsellikle buluşturarak hayatınıza değer katar. Lüks bizim için bir detay değil, bir standarttır. 55 yıldır aynı tutkuyla tasarlıyor, üretiyor ve hayal ediyoruz. Geçmişimizden güç alarak geleceği şekillendirmeye devam ediyoruz. Bugün yaşamı güzelleştiren tasarımlar Hunters ustalığıyla maviye uzanıyor. Çünkü biz lüksün sihirli dokunuşuyuz. Hunters.